Hepinize selam queenlerim. Bugün ev tasarımı yapıyoruz. Zaten söylemiştim short videomda. Bu videoda beni göremeyeceksiniz hiç. Çünkü ilk öncelikle ben burayı direkt silmeyi düşünüyorum. Tabii şu bornozları falan kaldıracağım. İlk öncelikle. <coughs> Biraz hastayım queenlerim. O yüzden öksürebilirim. Tabii şunları tabii ki alacağım. Makyaj malzemelerini falan aldım. Şimdi burayı tuvalet yapacağım. Tabii inşallah Allah'ın izniyle yapabilirsem. Şimdi burayı böyle bir tuvalet yapacağız. Şöyle yapalım. Bazı isteyenler yine olmuştu. İstek videosu değil ama ben yine de yapmak istedim. Şimdi coinlerim. Şunları bu hariç çöpe atalım. Bu tamam, bunları da atabiliriz. Evet coinlerim, şimdi banyo yapalım şöyle. Durun bir dakika bunun. He tamam. Anladım. Şöyle yapınca. Aynen böyle bir yapıyorsunuz. Ben hiç bunu yapmamıştım bu banyoyu. Şimdi yapıyoruz işte. <coughs> O bu da varmış ya. Her neyse tamam. Şimdi şuradan şunu alalım. Evet. Şimdi şampuanları alacağız tabii ki. Şampuan yerine bakım eşyaları falan koymayı düşünüyorum işte ben. Burada varmış zaten. Mesela ben bunu aslında bu saç kremi ama ele de sürülebiliyor. O yüzden ben çoğu videomda elime sürüyorum. Alt katta da aynısından var ama ben işte gerçek şampuan bu. Ay dur. Ne oldu ya? Ama ben şu an pembeyi çok yakıştıramadım buraya. O yüzden eğer bulamazsam zaten onu koyacağım. Şimdi şöyle yeşil olsun istedim. Bir tane tarak koyalım. Çünkü ben banyodayken saçımı tarıyorum. <coughs> Tamam, burası böyle olsun. Burası bence güzel oldu böyle. Şimdi tabii şunları da bir yere koymamız lazım. Şöyle yapalım.
Ay. Böyle yapalım burayı da. Şöyle bunlar kenarda kalsın. Ay bir alamadım ya şu diş fırçasını. Heh. Şimdi bunu böyle koyalım. Bu arada ben bir şey düşündüm. Acaba ay burada değil ya. Neredeydi onlar? Böyle acaba duvara işte bir şey assak da ona mı taksak? Ha şuradaydı değil mi? Böyle duvara bir şey asalım. Ona takalım. Mesela ne asabiliriz? Bunları boş verin. Bunu asabiliyor muyuz? Hayır maalesef. Her neyse şuraya bir tuvalet kağıdı koyayım. Burada Queen'lerim bu kesinlikle gerçek para değil. Yani biz bunu israf etmeyiz tabii ki. Çünkü bu paraları bulamayan bir sürü şey var ve biz eğer böyle bir şey yaparsak ayıp olur zaten. Bu arada ben şunları çöpe atabilirim. Bakın burada var zaten. <coughs> Şimdi Queen'lerim ne yapıyoruz? Hemen böyle bir pozitif enerji ayım. 3 saat. Aa, Queen'ler hani <laughs> öyleyiz yani. Şunu bir odama koyayım. Şimdi videoyu çok uzatmak istemiyorum. 4 dakika buraya gitti zaten şimdi. Şuraya hemen halı koyacağım. Halı halı halı. Şöyle. Tamam hadi bu olsun. Tamam. Duvar kağıdını yapalım hemen. Duvar kağıdı güzel aslında. Böyle kalsın. Aynen. Sadece. Bakalım. Bakalım. Koydum bunu. Tamam. Bu maske özel. Bu zaten bedava da var. Bir de şu saati. Şöyle tamam. Tamam Queen'lerim. Bunu şöyle koyacağım. Queen'lerim ben gidiyorum. Bay bay. <coughs> Evet Queen'lerim, buraya misafir odası yapmayı düşünüyorum. Queen'lerim ben zaten Prudence biliyorsunuz birkaç gün sonra geliyor. Bu yüzden Prudence'ın odasını benim odama geri çevireceğim.
Ama Prudence'ın burada bir sürü eşyası var. Şimdi düşünüyorum. Bakın bir sürü. Bunlar ay. <laughs> Evet, yakaladınız beni. Mandalina vardı orada. Her neyse, bakın burada Prudence'ın binlerce eşyası var. Ve Prudence'ın yani imkansız neredeyse şeyi falan düzenlemek. O yüzden şimdi yapmayacağım. Başka bir videoda yaparım onu da. Şimdi bunun